Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür.
Çocukluk yıllarımıza iz bırakan o hüzünlü şarkıda anlatıldığı gibi hiç gezmesek de tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bu ilginç öykü tam üç yüz yirmi üç yıl önce başlar. İtalyan Alplerinin eteklerinde minik bir köy olan MOENA uzun yıllardır süredir Türk kültürü ve geleneklerine göre yaşıyor. Üstelik bu köye artık Türk köyü diyorlar. Gelin hep birlikte bu ilginç köyü yakından tanıyalım. Lakabı Balaban, yani yırtıcı bir kuş olan Yeniçeri Hasan, dördüncü Mehmet döneminde yaşamış başarılı bir istihbarat subayıdır. Rusçanın yanında İtalyanca, İspanyolca da bilen Balaban, Roma, Berlin, Viyana ve Venedik gibi dönemin büyük şehirlerine defalarca girip çıkarak dönemin Serdar-ı Ekrem'i, yani bugünkü Genelkurmay Başkanı olan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'ya, dolayısıyla da Osmanlı'ya istihbarat sağlamış ünlü bir askerdir. Kılık değiştirmekte usta olan Balaban Hasan bir gün yine görev alır. Viyana'da bulunan on iki Türk ajanından uzun bir süre haber alınamadığından Balaban Hasan neler olup bittiğini bir an önce öğrenip geri gelmek zorundadır. Balaban Hasan görev için gerekli hazırlıkları yaparken Kara Mustafa Paşa'ya da Kanuni zamanında fethi yarım kalmış Viyana'yı ikinci kez kuşatmak amacındadır. Ancak durumu padişaha zamanında açamayan paşa vicdan azabı çekmekte bir yandan hazırlıkları ağırdan almaktadır. Bunun üzerine Balaban Sadrazam Kara Mustafa Paşa'ya haddi olmadığı halde bir an önce Viyana'ya kuşatmasını, ne kadar geç kalınırsa kuşatmanın o kadar zor olacağı konusunda öğüt vermeye kalkar. Köpüren Sadrazam Balaban'ın hemen idam edilmesini emreder. Ancak bir yolunu bulup kaçmayı başarır. Olaydan sonra Balaban Avrupa'da ikinci Viyana dahil birçok yerde gizlice Osmanlı askerleri içine karışarak savaşır. Girdiği bir mücadelede ağır yaralanır. Atına atlayarak bilinci kapalı bir şekilde bilmediği diyarlara doğru yol alır ve sonunda MOENA köyüne varır. Ölmek üzere olan bu Yeniçeri askeri köylüler tarafından tedavi edilir. İyileşince de köyden Mariana adlı bir kızla evlenir. Kasaba halkı ona El Turco adını vermişlerdir. Balaban artık gidebileceği bir yeri olmadığını bilmenin hüznüyle bu köyü kendi köyü beller. Zamanla köy halkı onu benimser.
Bilgisini, görgüsünü, her şeyini onlarla paylaşır. Bu İtalyan köyünde Türklüğü yaşatır. İri yarı ve gözü kara bir adam olduğu için Yeniçeri Ocağı'na Balaban ismiyle anılan El Turco köyü bu insanların öylesine benimser ki o dönem bölgedeki Alman derebeylilerin köylülerden talep ettiği yüksek vergilere karşı bir isyan başlatır. Acımasız derebeylere karşı yoksul muayenelerin hakkını savunan El Turco aynı zamanda bir asker olduğu için MOENA halkına silah yapmayı ve yağmacılara karşı köylerini savunmayı da öğretir. Köy halkına özgürlükleri için cesurca mücadele etmeleri gerektiğini anlatan El Turco böylece zamanla köy halkı için cesur bir halk kahramanına dönüşür ve uzun yıllar yaşamaya devam eder. O günden bugüne MOENA köyü La Turchia ya da Riona Türkiye diye anılmaktadır. Bu dünyadan göçtüğü güne kadar Moena'da kurduğu mutlu yuvada yaşayan Balaban öldükten sonra Moenalılar günlerce yas tutar. Çünkü hayatta kalma sebepleri özgürlüklerin teminatı ve ataları olarak gördükleri El Turco artık yoktur. O andan sonra yapılacak tek bir şey vardır. Köyün her taşında ve köydeki tüm adetlerde El Turco'nun anısını yaşatarak onu sonsuza dek onurlandırmak. Kuzey İtalya'da Avusturya sınırına çok yakın olan MOENA köyünde kışın üç bin olan nüfus yazın on dört bine kadar çıkıyor. Hiç kimsenin Türkçe bilmediği köyde bölge halkı yine de Türk olduğunu iddia ediyor. Hatta köylerine Türkiye'miz diye söz ederler. MOENA halkı Türk gelenek ve göreneklerine öyle bağlı ki her yıl Temmuz ve Ağustos ayında düzenli olarak Türk festivalleri düzenliyorlar. Festival kapsamında hemen her evin penceresinden Türk bayrakları sarkıtılıyor. Kasaba erkekleri bıyık bırakıyor. Festival dönemi boyunca Türk yemekleri pişiriyor. Ayrıca Türk Sokağı isminde bir sokağı da bulunan köyün pek çok yerinde Moenaların özgürlüklerini borçlu olduklarını El Turco'ya alt büstler bulunuyor. Çocuklara Türk bayrağından yapılan kıyafetler giydiriliyor. Gençler Yeniçeri kıyafetleriyle kasabada volta atıyor ve kasabanın en yaşlısı sultan kıyafetleri giyerek Osmanlı hükümdarlarını sembolize ediyorlar. İtalya'nın kuzeyinde yer alan bu ilginç Türk kasabası sakinlerinin Türkiye halkından istedikleri tek şey ise sık ziyaret edilerek kültürel iletişiminin daha da güçlendirilmesi. İşte İtalya'daki Türk köyünden hikayemiz bu kadardı. Umarım bir gün yolunuz buraya düşer ve atalarımızın ziyaret edebilirsiniz.
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.